Herkese selamlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte SimCity oynayacağız. SimCity oynayacağız. Çok iyi değil mi? Buradan görevleri falan alabiliyor muyduk? Bu evi için birazcık para geliştirip bir de benden ne diyor? Ha neyse. Herkese selamlar, ben Mustafa. Giriş yapmadım. Yaptım ama neyse. Herkese selamlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte SimCity oynuyoruz. SimCity'de ben oyuna başlamadan önce birazcık yaptım bir şeyler. O elektrik santralini yıkmasın ben de. Bunun yerini değiştirelim. Çünkü rahatsız oluyorlar bundan. Ve biz bunu silelim. Başka bir şey koyalım. Rüzgar enerjisi... Oha. Neyse. Şuradaki ev bitsin. Tamam. Çivi 2 dakikaya üretilecek. 2 dakikaya çivi üretileceğine göre ben şuradan bir yol çekerim. Arkaya da park koyarım. Çünkü bunlar mutsuz olmaya başladı. Yani bunu biliyoruz. Al fabrikanın yerinde yaşayın o zaman. Alıp balık pazarında sizin buraya koyayım. Tabii şuradaki inşaatlı yalanı gitmez de. Aslında orada da iyiydi bu. Şu mutlulukları artmaya başladı. Şu ne? İnşaat malzemelerini yap. Malzemeleri dükkanı. Tamam, buradan bir şeyler yapalım. Ben video dışı bayağı para kasarım. İkinci bir kanal açacağım ben. İsmi Royal Mustafa 2 olacak. Orada ise video dışı ne yaptıklarımı atacağım. Ses falan koymayacağım. Koyabilirim hatta. Sadece orada video dışı ne yaptıklarımı da yapacağım. Koyacağım. Kapım orada. Bir dakika 27 saniyemiz kalmış.
Bu evi tamamlayınca kaç TL verecek? 912. Pardon, Mustafa'nın parası, pardon. Çok o kadar. Yani bu kadar çekemeyiz ama bu para götürmüyor en azından ya. Ama parklar kaç TL istiyor? Lumborg Parkı bu kadar. Oo. Üniversite güzelmiş bak. Hatta şöyle yaparsak 3'üne gider. Ama bu kaç TL ya? Bekle.
Bilgisayar açık kalmış.
Sorun bastı dur. 151 sim paradan mı? Mustafa'nın TL'si diyelim işte. Ondan kalmış 151, 19 saniye sonra geliyor. Adam odaya abim bastı ya. Pardon, ablam. Ablam odaya basması sıkıntı işte. Bir anda bastı ya. Korktum. Ve inşaatı artık tamamlayabiliriz. Bana para da verecek. Rahatım yani. Ve bu inşaatı tamamlayınca halkımız mutlu olabilir. Evimin yakınında fabrika mı falan diyorlar. Bu fabrikaları da taşıyalım o tarafa. Daha çok şu tarafa taşımaktan iyi diyorum. Çünkü yok, bu tarafta olmaz da. Ben bir yol yapacağım bunlar için, bekle. Buranın mutlu fabrikamı neden? Adamlara konutu yapmışım. Adamlara ne diktik lan biz oraya? Otel dikmişiz. Tamam. Fark etmez benim için. Üniversite şey yapalım gel. Hop bir anda hepsini. Ama <laughs> of. Elektrik ile su ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Onlar da rahatız şimdi. Şimdilik ama. Küçük Çeşme Parkı'ndan koyarsak buraya yeterli olur.
892. Ben nüfus koyayım bence buraya. Bu ne? 4 level olmam lazım bunun için. Bunun için 6. Oo, oo, havalimanı falan. Ne de gerekiyor. Bu yeni mi geldi? Omega bölgesi. Bak bu güzelmiş. Yerleşim bölgesi falan koyalım biz daha. Yani devam edelim evlerde. Biz fabrikalar için hatta yol inşa edelim artık. Fabrikalar için nereye gideceğim, nereye koyacağımı yapmak için yolu inşa edelim. Buraya kadar uzatalım yolu. Fabrikaları şuraya koyacağım. Hatta şuraya bir alalım. Hatta şu kadar yaparsak çok güzel. Zigzaglı zigzaglı buradan yollar yaptım. Da bu yol birleşmiyor. Da ben bu yolu niye böyle yaptım lan ben bu yolu? Abi, şunu yıkmak buldozer. Yuh. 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 Yolun sonuna doğru getirdim. Hatta şurada da kolayca geçsinler diye şöyle bir yol çekelim. Ama şuraya da şey yapalım ilk önce. Buradan üzerine. Şu olmadı. Ha. Evet. Şimdi buradan dönebiliyorlar. Çivi içinde ne lazım? Bir tane çivi yapalım. Aha. Sürpriz ödül, sürpriz ödül. 400 altın çok iyi. Güzel, çok güzel. Hatta mükemmel yani. Muntaza bir şey. De ben artık fabrikaları taşımaya başlayalım. Fabrikaların buraya taşınacağını söyledik onlara. Dinlediler mi dinlemiştir. Bir tanesi taşındı bile.
Gürültüler buraya gitmeyecek artık. Şu ne? Bak şu ne? Bu kömür santrali. Bu uzağa götürsek gürültüsü gitmez. Sonra abicim benim suyum uzadı. Benim suyum gelmiyor derseniz şikayetçi olmayın bir kere. İsteyen sizdiniz çünkü. Tabii şuradan yol çekebilirsek çekelim. Ben biraz durdurayım. Güzel. Şimdi yolu şöyle yaparsak. Heh. Çevrimli yol buradan. Mesela şimdi buradan böyle gidecekler değil mi? Yanlışlıkla buraya geldiklerinde oradan geri dönmelerine artık hiç gerek olmayacak. Artık buradan dönüp gelecekler. Hatta şu yolu buldozer alalım. Buldozer. Çat! Buldozerle yıkarız öyle. Böyle gitsinler, sonra buradan dönsünler. Buraya da yeni şeyler ekleriz. Bunun için iki. Bak bu güzelmiş. Fabrikalardan in. 2 dolar harcayıp bunu satın alabiliyormuşuz. Tamam, 2 tane yapacağız. 47 dolarımız kaldı. Ben ona dolar diyorum. Bunlar için bu, bunlar için bu. Opo. İsteye isteye 4'e çıktı, o yüzden şeylerden bir tanesi bitince bana verin dedim. Takılardan bir tanesi bitecek şimdi. 8, 7, 6, 5. Bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop hadi. Bunun için 3 çivi lazım. 3. Şimdi 2 tane üretiyoruz.
Ne oluyor? Büyüyen şehir açık yoğun tuşu. Açayım. 500 altın. Altın güzel. Dukat geldi en azından. 25.000 dukatla basadık. Da biz bayağı büyüdük yani ya. Şuraya bayağı onu ne oluyor lan? Bayağı büyüktük yani şehir olarak. Lambaların yanması güzel. Bir de olmuş bak. Lambaları yanmayan şehir ben şehir demem. Tabii elektriğimiz o. Şehir demem dedim. Şehir demedim. İlerlememiz de bir fabrika daha kurursam ne olur şimdi? Bu ne lan? Onsuz seviye gerekiyor bunun için. Bunu bulaşmayalım biz. Neymiş bu? Geleceğin şehirleri. Wow. Biz şimdilik 1770 nüfusluk güzel bir şehir. Oğlum bu. Mutluluğu bayağı arttırdık lan. Hadi bakayım. Ne diyeyim? İyi geceler ve tatlı rüyalar. Çok güzel. Bir tane fabrika daha kuracağız diyor. Kurarız. Minicik bir fabrika kuralım. Şu fabrika değil. Santral. Bir tane bir tane. Hadi bakalım. Şunun için şu an sadece bir odun. Odun için o 7 saniye 7 saniye 7 saniye bekliyoruz. Ay 2. 1 geldi. Okey, odunumuzu da aldık. Evimizi genişleteceğiz. 911 911 oğlum. Biz ben genişledik lan.
Yeni bir fabrika daha yaptık. İlerlememize bakılırsa 4 şehirlerine ulaşınca da yoğun üretim başarımını alacağız. Ama ilk önce 4 şey. Lazım da küçük fabrika. O neymiş ya öyle? Bebeleşmiş bu. 4000 nüfusa ulaşınca geliyor. 27.000 abi abi abi. Seri üretimde fabrika bu. Abo çok çıkıyor. Bunu aslında yapardık ama da inşa edildi. Bu 4 level için. 4 level için kaç tane, pardon 4 seviye için kaç tane lazım, birazcık daha artacağız en iyi. Şehirler, yarışma merkezi, savaş canavarları mı? Başkent. Ya bu arada şehrimin ismini merak edenler için şurada yazıyor şurada. Royalistan ismi. Oğlum bunun içinde bir şeyler çıktı yine. Şimdi işime gitsem iyi olur. Tamam. Bana ne yani işine gitmenden. Onun dışında şimdi bundan 5 tane yapacağız. Yoğun üretimde açıkçası zaten şimdilik. Öyle çıkmaya çalışıyoruz. Onun için de bir tane daha yapsak, bir tane daha yapsak. Birazcık daha üreteyim. Birazcık da tahta üreteyim. Tahtaları hızlı olmayacak. Olmayacak. Yönetimde artık yönetimde de ilerledik mi belediye binası yapıyorduk. En son şehir deposu falan yapamamışız. Oğlum oralara çıkmak uzun sürecek de. Oha 16 levelli. Kanalizasyon 8'de geliyormuş. Kötü. Polis. Oğlum 12 ne ya? Oo, bayağı ilerlememiz lazım 12 için. Seviye 12 gerektir. Abo. Başkan geçidi. Şehir. Abo. 30 levele çıkıyoruz buradan kült. Pisa Kulesi. Pisa Kulesi koyarım. Zafer takımı. Brandenburg Kapısı. Empire State binası. Özgürlük heykeli. Washington Anıtı. Bak bu güzelmiş. Hizmeti. Eyfel şunu koymak isterim. İster miyim? İsterim. Eyfel çok güzel gözüküyor çünkü.
Devam ediyorduk. En son şunun evini artık yapabilirim. Bu da hazırlanacak şimdi. Bu hazırlanınca şunu yapabilir miyiz acaba ya? Ha, gene başladık. Ne gerekiyor onun için? Bunun için 3, 1, 2 tane daha yapacağız. Tamam, bunlar bitesiye kadar ben de şuradan hop 2, hop 4. Tamam, bitti. Olunca bu arada 4 level olduk ve tamamlandı. Sandığımızı da açıyoruz. Kaç çıktı? 600 çıktı. Abo. Harbi zengin olduk biz. Ben bence bu videoyu burada sonlandırayım. Çünkü bayağı geliştik. İlk başta bu kadar değildik. Fabrikaların yeni değişti. Ben bu evleri <laughs> video dışı belki yapabilirim. Biliyordum başkan. Biliyordum. Ne? <laughs> Çivilendim. Çok seviyorum. Bu ne? Encorn. Tamam, okey. Ay, ooo. Biliyordum başkan, biliyordum diyorlar. Bu ne? Bunun için 2 tane çivi gerekiyormuş. Kaç tane çivimiz var? Bir tane tuğlamız var. Çivi yok. Yok, daha yapmamışız. Yani yaptık artık. Oğlum dur bir. Tamam, bunu buraya koyacağız. Bu bölümümüz buraya kadar olsun. Diğer bölümde ne yapacağımızı anlatayım. Bu inşaatları tamamlayacağız ilk olarak. Ondan sonra şehri bayağı geliştireceğiz. Şuraya doğru gelir miyiz bilmiyorum. 10 seviyede gelişiyor zaten buralar. Yani şuradaki boşlukların neredeyse hepsini tamamlayacağız. Bu bölümümüz buraya kadar olsun. Bir dakika, bölümü bitirmeden. Yarın diğer bölümdeki hatı çekeyim, dur. Dur bekle, ben çekip geleyim. Çektim bile. Bu hattan sonra ise bu bölümü buraya kadar, burada kadar olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.